Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Audi ile Şahintepe yolculuğu yapıyoruz. Konuğum kardeşim. İsa, sen arkana yaslan yeter. Ver ver. Sen bırak. Çek elini. Tamam, sen öyle kendine kal, tamam mı? Kıpırdama. Onu önüne at.
Ben de
Kemeri öyle tak. Evet arkadaşlar, kemer takmazsak ne olur İsa?
Arayız.
Evet, kemer takmazsak ölebiliriz.
Baba gel.
Elinle bir anda çek. Bir anda. Elinle çek böyle. Çek. Hızlı. Sen kaza yapınca o kadar yüksek bir basınç oluyor işte. Sen anlayamazsın. Sen arkana yaslan.
Öyle.
Tuttu mu? Tuttu mu?
He.
<laughs> Gördün mü?
Ben evet.
Tuttu mu seni kemer?
Evet.
Ya anladın mı ne demek istediğimi?
Tutmasan uçarsın havaya.
Kemer seni böyle sıkı tuttu mu? Bıraktı mı gitmene? İzin verdi mi?
Hı.
Ne demek istediğimi şimdi anladın mı?
Evet.
Kazadan oluyor. Evet arkadaşlar, kardeşime kemerin ne kadar güvenli olduğunu da anlatmış olduk. Ben şimdi sen kemer takmasaydın şu an buradaydın değil mi?
He.
Hadi bir basalım burada biraz.
Kafa.
Arkana yaslan sen.
Bir daha duyma. Bak.
Oo, oo, oğlum Audi ya. Vallahi Audi ya. yüz yirmi ile girdim.
Zemine gidiyor.
Evet, hiç böyle bana mısın demedi.
Bir keresinde arkadaşıyla yaş yaptı. Benim aklım geçti. yüz kırk beşle gitti.
Evet arkadaş.
iki yüz kırk beş.
Evet. iki yüz kırk beş ile. iki yüz kırk beş değil lan.
Evet.
Sen de abartma. Ben de düşündüm ya iki yüz kırk beş. İsa korktun mu?
Yok.
Korkma. Bugün Perşembe değil mi?
Evet.
Trafik var. Arkadaşlar video bir ara kesildi. Ben de ayar yaptım. İnşallah açı güzeldir diye tahmin ediyorum da. O kadar emin değilim. Şurada ileride dururum, tekrar bakarım. Ama biz en son ne konuşuyorduk İsa?
Anlatıyor.
Evet arkadaşlar, Audi Q beş aracımız belli. Güzel bir araç. Bu arada jant almış babam. Audi'nin jantı bir tane bulmuş. Kafa kafaya takas etmiş. Eskisiyle bunu. Güzel bir jant.
Bu auto hold var ya, biraz böyle sıkıntılı çalışıyor ya. Yani her araçta böyle aslında. Böyle tam duracakken bırakıyorsun ya, gideceksin. Kendi kendine fren yapıyor. O kötü bir şey. Bak şu an yine yaptı mesela. Tam duracakken frenden çekiyorum, devreye giriyor. Böyle bak, çek elini bak. Tuttu mu seni?
Evet.
Orada tuttu ama değil mi?
Sıkı tuttum.
Arkadaşlar az önce bir şey yaptık, deneme yaptık İsa'yla. Fren yaptım, bakın tutacak mı İsa'yı dedim. İsa da korktu tabii ama kemerin faydasını öğrenmiş oldu. Yani çok fayda. Bak ben normalde kemer takmayan birisiydim. İnsan alıştı mı, yani kemere alıştı mı şey oluyor artık. Kemer takmadığı zaman arabada böyle bir boşluk hissediyor yani böyle bir, bir şey eksik gibi hissediyor. İsa arkana yaslan oğlum. Kameranın açısını kapatıyor olabilirsin. Daha yolumuz var. Arkadaşlar e, size tavsiyelerim nedir? Yani gerçekten araç kullandığınız zaman kemerinizi takın. Ne olursa olsun takın. Çünkü gerçekten kazada size çok fazla faydası var. Allah korusun bir kaza yaptığınız zaman ön camdan uçanları görüyoruz. Mesela arabanın kapısı açılıyor, kapıdan uçanları görüyoruz. Yani gerçekten ne olursa olsun kemerinizi takın ve aracın aynalarını olsun her şeyini kendinize göre ayarlayın. Çünkü siz bir e, görüş açısı çok önemli. Mesela bu araçlarda, böyle büyük araçlarda kör nokta var. Mesela şöyle büyük transitlerde de kör nokta var. Aracın kör noktası şu aynanın alt tarafı. Ben görmüyorum şu an. Aynanın alt tarafını kesinlikle görmüyorum. Ee, o yüzden çok riskli. Yani kendinize göre önce aracı ayarlayın. Lastiklerinizi kontrol edin. Ondan sonra sürüşe başlayın. Hatta kış ayı geldi. Aracın motoruna da bir açın bakın. Kedi medi girmiş olabilir. Ne olursa olsun bir bakın. Aceleniz yoksa bir bakın. Çünkü kediler kış aylarında araçların motoruna giriyor. Ve siz aracı çalıştırdığınız anda araç da zarar görüyor. Hayvan da ölüyor maalesef. Çünkü zincirler döndüğü zaman, kayışlar döndüğü zaman paramparça oluyor. Yani riskli. Siz aracı çalıştırdığınız zaman gidiyor yani. Başka dönüşü yok. Yani size tavsiyelerim bunlardır. Yani yaparsınız, yapmazsınız. Bu size bağlı bir şey.
Bu arada arkadaşlar dört bin beş yüz aboneyi geçtik. Hatta dört bin altı yüz falan olduk herhalde. Allah izin verirse beş bine çok az kaldı. Daha yeni dört bin olduk. Geçen iki üç videodan önce dört bindik. Yani hatta söz vermiştim beş bin abone özel Mercedes videosu gelecek demiştim. Yani Mercedes olmasa da Audi videosu, Volkswagen Touareg videoları geldi. Ama Mercedes, yani babamın da aklında bir Mercedes var şu an. Mercedes alabiliriz. Bilmiyorum, adam değişik yani, kafasına göre gidiyor bir araba buluyor alıyor yani. Ya, dakikalık bir insan. Ben de çözemedim babamı yani. Yıllardır böyle bir anda karar veriyor bir şeye. Bir şey alacak mı o an alır. O an alır yani. Şu kedi de güzelmiş. Vay be. Her Connect gördüğümde böyle bir yutkunma oluyor maalesef. İçimde bir Connect sevdası devam ediyor. Çok güzel arabaydı. Onunla yaptığımız şeyleri, onunla bu video, bu kanalı buralara vardırdık. B M W ile Connect benim şu an kanalımın yani bir yere varmasını sağladı. Gerçekten iyi arabalar. İleride ölmesem tekrardan bir B M W alacağım kendime. Yine üç yirmi dizel. Ben beş serilerini beğenmiyorum. Hoşuma gitmiyor. beşmiş, yediymiş. yedi serisi var mı? Var. yedi long var hatta. A sekizde kıyas. Yani arkadaşlar bir B M W yine gelecek Allah'ın izniyle yakın bir zamanda bir planım var. Eğer ki nasip olursa ee, kendimiz artık bir şeyler yapmaya çalışacağız, çabalayacağız. Frene basıyorum İsa, görüyor musun? Kamera düşecek diye bir korku var içimde.
Ay düşmez.
Arkadaşlar İsa benim kardeşim, en küçük kardeşim. Kaç yaşındasın sen İsa?
Sekiz.
Bak sekiz yaşında. Daha yeni bu. Tabii o da benim gibi arabalara meraklı. Merakından dolayı seviyor böyle şeyleri yapmayı. Ya artık ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? GoPro'yu şuraya takacağım, şu köşeye. Oradan da ortadan, sunroof'un oradan şey alacağım. Ee, telefon sabitleyici. Hem ön göğüs gözüksün.
Hem şuradan biz gözükelim. Çünkü gerçekten güzel video çıkıyor öyle sohbet, muhabbet videosu. Şu şekil çok kötü bir görüntü var. Ya tamam, benim kanalım hep böyle izlendi. Mesela şuradan insanların kafası gözüküyor. Şurada kafası gözüküyor ve video çok kötü oluyor bence. Şuraya kamerayı koyarım. Hem biz gözükürüz. Şu cam tavana da cam sabitleyicisini takarım. Oradan da ön göğüs gözükür. İstediğiniz gibi olur. Yani her şeyi görürüz. Çok güzel olur bence. Daha yol çok var ya. Arkadaşlar haftada bir kez iki kez böyle oluyor. Bu arada Volkswagen Avec'ten ayrıldım. Maalesef memnun değildim yerimden. Sevemedim. Yani arkadaşlar siz siz olun. Yetkili servisler öyle hiç dışarıdan gözüktüğü gibi değil. Siz siz olun. Dışarıda rahat bir iş buluyorsanız kendinize o şekil çalışın. Çünkü servisler öyle gözüktüğü gibi öyle rahatmış, böyleymiş, şöyleymiş. Yok canım, öyle bir şey yok. Servisler insanları bildiğiniz e, oyuna getiriyor, kandırıyor. Öyle rahat bir sistematiği yok. Maaşları her zaman yani öyle düşündüğümüz kadar yüksek olmuyor. Dışarıda çok daha iyi maaşlar alırsınız. En azından patronunun patronunun patronu diye bir şey yok. Tek bir adam var. Ambulans geç. Hayata yol ver. Ambulans. Vurmayalım da. üç yüz on dörtlük.
Abi ambulans mı geçersen mi?
Ne?
Ambulans mı geçersen mi?
Ambulans mı geçer ben mi?
Evet.
Oğlum o kamyonet. Büyük araba. O hızlandıkça rüzgar onu çeker yani, şey yapmaz ama Mercedes yani. Mercedes Mercedes'tir. Gider yani. Ulan Dacia, ulan Dacia, nereden önüme atladın ya? Araç yedi ileri. Bak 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 bak, gördün mü? Kaza oluyor. Adamın önüne atladı. Tabii arkadaşlar insanın gözleri çok kötü gerçekten. Çocuk telefona girmekten bir hayli gözleri bozuldu.
Epey bozdu gözlerini. Kadar söylüyorsa çocuk işte ne yapsın. Videoyu burada bitireyim. Dönüşte de bir video çekeriz artık. Hafta sonunda da güzel bir video çıkartırız. Ya Dacia ne adamsın ya. Yürüyorsan yürü kardeşim. Bakın genç mi yaşlı mı? Ya yaşlı sürüyor normal. Yıllardır görüyoruz. Şu Altınşehir girişinde ben zaten oradan girmeyeceğim de videoyu kapatırım büyük ihtimalle. Oo. Gördün mü İsa? Ne oldu?
Ha. Yemedim.
Ne olmuş lan burada?
Trafik var. Aa, polis.
Yok lan, o polis değil. O mesela onu fark etsinler diye mesela geceleyin hani onların ışıkları yok ya doğru düzgün. Mesela araba ona çarpmasın diye o parlıyor. Anladın mı? Polisler de o yüzden giyiyor. Yani o parlasın diye. Hani polisler arabaları böyle durduruyor ya. Arabalar belki onları görmez diye çarparlar polislere diye o üstü giyiyorlar. Yeşil. Anladın? İnşaatçılar da turuncu giyiyor. Gördün mü İsa inşaatçıları? Bak bizim orada inşaatçılar var, turuncu giyiyorlar hep. Niye? Görelim diyor onları. Şahin Tepe'ye geldik. Maalesef. Hop hop Courier kendine gel. Yavaş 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 yavaş. Şimdi ananı satayım, o neydi lan? Lan bunlar yarışıyor bildiğin ha. Ambulansla şeyler kapışıyor ha. Courier'la ambulans. Biz de yarışa dahil olalım. Değil mi İsa? Uf, trafik başladı. En güzel yerde trafik oluyor her zaman. Burada bir trafik olmasa var ya. Arkadaşlar YouTube kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.